Merhaba terazi ve yükselen burcu terazi olanlar, Temmuz ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Bakalım Temmuz ayında terazileri neler bekliyor? Jüpiter'den nasıl yararlanacaksınız? Çünkü o sizin üretkenlik ve başarı evinizi çalıştırıyor. Her şey bu ay işle ilgili ve şimdi para kazanma zamanı sevgili teraziler. Mars'ın sizi gaza getirmesi ve Merkür'ün de sözlerini desteklemesi var. Ve bunu yapabilirsin. Bir gözlemci misin yoksa kendi hayatınızın bir katılımcısı mısınız? Bu şansı denemekten korkan ve erteleme kararınızdan pişmanlık duyan bir gözlemci olabilirsiniz ancak. Temmuz yeni olasılıklarla kapınızı çalıyor ve buradaki ders bu şansı denemeniz ve çalışma durumunuzu iyileştirmeniz olacak. Bilinmeyenden korkmak sadece seni engeller. Kendi şüphene hapseder. Korkusuz olun. Bu şansı kullanın ve size gelenleri yakalayın. Şans size geliyor sevgili teraziler. Genel kanı terazi burcunun dengeli ve adaletli olduğu üzerinedir. Oysa terazi burcu dengeli olmayan insanları temsil eder. İki kefesi olan teraziyi göz önüne getirdiğinizde bu burçta doğanların yapısını tam olarak anlayabiliriz. Terazi insanı da sezgisel olarak adalet için çabalar. Ama bu çabalar esnasında da çok fazla sarsıntı yaşar. Bir çelişkiden kurtulup diğerine düşmesi terazi prensibini temsil eder. Astroloji onların karmaşa ve çelişki dolu yapılarını zodyakta terazi pozisyonuyla anlatır, yani dengeyle. Bu 7. burçtur ve rivayete göre insanlığın iki ayrı cinse doğru değişiminin vücut bulmasına ithaf edilmiştir. Terazi insanı iyi huylu, cazibeli, nazik, hoşgörülü, akıllı, çalışkan, sabırlı, ideal portresiyle çok çabuk kavgacı, asık suratlı, inatçı, tembel ve boşboğaz olan da olumsuz yönlerine dönüşebilir. Bu değişim için ona sarf edilen yanlış bir kelime ya da onun bulunduğu ortamda yanlış bir insanın varlığı yeter. Ay, uçak geçiyor. Terazi burcunda doğan erkeklerin çok üstün tarafları bulunan kimseler olduğunu tahmin edersiniz. Bu burçta doğan erkekler zevkli, güzelliklere düşkün, hislere değer veren, dürüst, dengeli, iyi niyetli, kibar, adil, hoş tiptir.
Evet, bu erkek zaman zaman dalgın gözükebilir ama değer verdiği kimselerin her şeyine dikkat eder. Verdiğiniz sözü tutmazsanız o kolaylıkla hayal kırıklığına uğrayabilir. Bu burçta doğan kadınların da eşsiz sayılabilecek özelliklerini söyleyebiliriz. Venüs'ün etkilediği bu çok cazibeli, hoş, güzel kadın tam anlamıyla dişidir. Özellikle aşk konusunda başka burçtan olan tipler bu kadınla kolay kolay boy ölçüşemezler. Bu ahenkli, rahat güzellikler ve sevgiyle dolu hayat isteyen kadın üstelik çok yönlüdür. Çünkü bu kadının ilgisini çekseniz bile etrafında sizin gibi birçok erkek olacaktır. Eğer evlilik düşünüyorsunuz, terazi erkeği idealdir. En beğenilen erkek terazi burcundan doğar. Hisli, güzelliğe düşkün, aşka önem verir. Kadın ruhundan çok iyi anlar. Sözleri etkili, daima zarif, nazik ve şıktır. Terazi erkekleri çok çapkındır. Bir kadını bir süre sevip mutlu ettikten sonra başka bir maceraya atılabilir. Eğer akıllı, mantıklı, cazibeli, zarif, şık, güzel, hoş bir kadınsanız onu ömür boyu yanınızda tutma şansınız yüksektir. Terazi kadını tam anlamıyla dişidir demiştik. Terazi burcu kadını erkeğine aksine paraya önem verir. Para ona hayatta istediği pek çok şeyi sağlaması için lazımdır. Güzelliklere ve sevgiye düşkündür. Onun para arzusu bunu elde etmenin pek kolay olmadığını bilir ama bu sizi onun cimri birisi olduğunu zannetmenize neden olmasın. Çünkü tam aksine cömerttir. Terazi burcu kadını da mantık, akıl ve zekadan ön sezileri hakimdir. Sever, bağlanır ve her şeyi kalbindeki erkeğe verir. Seveceği adamı dikkatle seçer. Rastgele birine aşık olduğu pek görülmemiştir. O sadece kriterlerine uygun insana aşık olur. Eğer karşısındaki kişiyi sever ve bağlanırsa çok fedakar olabilir. Ve Terazi burcu erkeği ve kadınının ve genel özelliklerinden sonra Temmuz ayı Terazi burcu yorumlarına devam ediyoruz. Temmuz ayında gündeminizde ilişki ve evlilik var sevgili teraziler. O yüzden kadın erkek özelliklerini anlattım. Öyle bir giriş yaptım. Tutkulu bir ilişki içerisinde bulunuyorsanız ani tepkiler vermekten kaçının. Ortak işinizden dolayı geliriniz artabilir. 10 Temmuz yeni ayı size kariyer açısından yeni fırsatlar sunabilir. Çalışmayanlar için de yeni bir yatırım veya geleceğe dair yeni planlamalar gündeminize gelebilir. Ayın ortalarına doğru şansınız biraz daha açılacak sevgili teraziler. Dış görünüşünüzde değişiklikler yapabilirsiniz. 23 Ağustos'a kadar en şanslı dönemler içerisinde olacaksınız sevgili teraziler. Parladığınız bir döneme giriş yapıyorsunuz. Aşk hayatınızda ve bazı şeylere takılmaktan artık uzak kalın.
Şanslı ve olumlu günleriniz 7 Temmuz, 8 Temmuz, 12, 13, 16, 17, 25 ve 24 Temmuz. Düşük enerjili günleriniz 4 Temmuz, 5 Temmuz, 14, 15, 27, 28 ve 31 Temmuz. Aşkla gelen güzel günleriniz sevgili teraziler 12 Temmuz, 24 Temmuz, 25 Temmuz. Bu tarihlere dikkat edin. Sevgili terazi arkadaşlarım, içinden geçtiğiniz zorlu, yorucu ve biraz da stresli günlerden sonra eğlenmek ve kafanızı boşaltmak için adeta kolları sıvayacaksınız. Tatil planları yapacak ve daha planları yaparken bile keyfinizin yerine geldiğini göreceksiniz. Tatilin kötüsü olur mu, değil mi? Temmuz ayında pek çok sürpriz telefonlar alacaksınız sevgili terazi arkadaşlarım. Bu telefonlardan birinde eğitim hayatınızla ilgili önemli bir gelişmelere neden olacak kişilerle bağlantı kuracaksınız. Bu da sizin önemli kararlar verme eşiğinize getirecektir. Bu kararları verirken duygusal olmamaya özen göstermelisiniz sevgili teraziler. Güneş kariyer evinizde muhteşem bir şekilde işlerinize destek veriyor. Kendi olanaklarınız ve gücünüz ölçüsünde finans hareketleriniz hızlanırken yapacağınız çalışmaların sınırlarını siz belirleyeceksiniz ve siz çaba göstereceksiniz. İçinde bulunduğunuz ve ilgilenmek zorunda olduğunuz her bir konuyu kendi özel şartlarınıza göre değerlendirin ve ruhsal sağlığınıza da önem vererek düşüncelerinizin artı eksilerini dengede tutun. Sadece bir yöne konsantre olmayın sevgili teraziler. Şans gezegeni, bolluk bereket gezegeni Jüpiter'den de olumlu etkiler almaya devam edeceksiniz, başlayacaksınız ve kozmik enerji sizin için el ele verecek. 10 Temmuz'da yeni ay var. Bu da kariyer evinizde gerçekleşiyor ve Plüton'la muhteşem bir etkileşim yapacak. Özgüveninizin yardımıyla başarılı bir performans sergileyeceksiniz. Kendi işinizi kurmak istiyorsanız bu dönem sizin için oldukça uygun sevgili teraziler. Bu dönem kuracağınız iş karlı bir yatırımı da beraberinde getirecektir. Aile büyüklerinizin uygun göreceği bir işi seçebilir veya aileden gelen bir işi de seçebilirsiniz. Sizden yaşça büyük bir kişiyle ortaklık kurabilirsiniz. Bu da olabilir. Danışmanlık ve yöneticilik de yapabilirsiniz bu dönemde. Baskıcı duygularınızın da ortaya çıkması bazı hatalara neden olabilir. Aman buna da dikkat edin. İş kurmanızda ve her konuda ailenizden destek almanızda yarar var. Aile ve yuva birçok arkadaşı etkileyecek ve kozmik evren size yardım edecek sevgili teraziler. 5-15 Temmuz arası etkili olan yeni ay, yeni ay 10 Temmuz'da biliyorsunuz, sizin iş, kariyer ve para alanınızı pozitif şekilde etkileyecek. Kariyer basamaklarını tırmanırken hem daha çok kazanacak hem daha yoğun çalışacak, tüm potansiyelinizi kullanacaksınız. İş yerinizle veya işinizle ilgili hayallerinizi gerçekleştirme fırsatı da bulacaksınız. Gelirlerinizin kaynağı değişiyor sevgili teraziler. Daha çok çalışmalı ve hayallerinizden vazgeçmeden ilerlemelisiniz. Yönetimde yer alabilir, daha üst pozisyonlara geçebilirsiniz. Sosyalleşmeye başlıyorsunuz. 22 Temmuz'da Güneş ve yöneticiniz Venüs'ün burç değiştirdiği tarih olacak 22 Temmuz. Sosyalleşme arzunuz yükselişte olacak. Aktivitelere daha fazla katılabilirsiniz. Öte yandan dış güzelliği kadar iç güzelliğinin de önemine dikkat edeceksiniz. Aşkta aradığınızı bulabilirsiniz. Bakın 24 Temmuz Dolunay'ında dostunuz Kova burcunda gerçekleşecek. 19-29 Temmuz arasında etkili aşk alanında aradığınızı bulabilirsiniz sevgili teraziler. Ya da artık tat vermeyen, devam eden bir ilişkiniz varsa bunu da noktalayabilirsiniz. Ancak ailenizin karşı çıkışı kariyerinizi risk altında görmek ve verdiğiniz sözleri tutma eğiliminizde böyle sıkışmışlık bir duygu yaratacaktır. Kısa sürede problemleri çözeceksiniz. Önemli değil. Küçük problemler bunlar. Bu nedenle olayları içinizde büyütmeyin. Gözünüz çocuklarda olsun çünkü 28 Temmuz'da gökyüzünde bir karşıtlık var. Bir yandan Merkür Aslan Burcu'na giriş yapıyor. Diğer yandan Jüpiter geriliyor. Kova burcuna tekrar yerleşiyor. Son rötuşları yapmadan önce bazı aksaklıklar, aksilikler yaratabilir ve bunu yaparken de Merkür düşüncelerinizi başka bir alana çevirebilir. Şanssızlıklara odaklanmayın ama gözünüz aşk yaşamında ve çocuklarınızın üzerinde olsun sevgili teraziler. Dinlenin, meditasyon yapın. 29 Temmuz'da da Mars Başak Burcu'na geçecek. Biraz daha içe dönüp öz eleştiri yapma eğilimlerinde bulunabilirsiniz ve detayları kolayca yakalayacaksınız. Merak etmeyin. Bu durum suçluluk duyma eğiliminizi kuvvetlendirebilir. O nedenle dinlenmek, meditasyon yapmak, şifaya yönelmek size iyi gelecektir. Venüs'ün Aslan Burcu'nda transitte olması sizler için sosyal çevrenizde hareketlilik olması, ilgi göreceğiniz, arkadaşlıklarınızın gelişeceği bir dönem. Tam bir sosyal kelebek olabilirsiniz sevgili teraziler, yükselen teraziler.
Bu dönem umutlarınız artabilir. Diğer yandan 8 Temmuz civarında ilişkilerde uyumsuzluklar olabilir. Bunlar da geçici. Stres olabilir. Ani plan değişiklikleri gündeme gelebilir ama geçici bunlar. Genel olarak Temmuz ayı sizler için aşkta ve sosyal hayatta başarı zamanı olacak. Evet sevgili teraziler, bolluk ve bereket niyetimizi ve olumlamamızı yaparak Temmuz ayı burç yorumlarımızı bitirelim. Evet, derin bir nefes alıyorsunuz, odaklanıyorsunuz. Önce niyetimizi sonra olumlamamızı yapacağız Temmuz ayı için. Temmuz ayında hayatın bana hazırladığı bolluğu, bereketi, mucizeleri ve sürprizleri almaya niyet ediyorum. Evrendeki tüm bolluk, bereket ve zenginlik enerjisini hayatıma kabul ediyorum. Düşlerimin ötesinde zenginleşiyorum. Öyle de oldu, şükürler olsun, öyle de oldu. Evet, öyle de oldu, şükürler olsun yazarak, bunu yorumlarda yazarak mühürleyebilirsiniz. Sevgili teraziler, 3 kere tekrar edin bunu. Evet, burç yorumlarının sonuna geldik. Bir sonraki ayda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Ben de çok memnun olurum. Hoşça kalın. Sevgi.